Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için yine çok güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını iki zincir çekerek tığladım şu şekilde. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. O videoda daha önce istek üzerine tığlama ile ilgili bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Siz de faydalanmak isterseniz videomu izleyebilirsiniz. Ben yazmamın kenarını tığladıktan sonra ütüledim arkadaşlar. Böylece üzerine kurduğum örnek daha güzel yerleşiyor. Yazmamın kenarını tığlarken kullandığım ipim Altın Başak marka 3 numara yeşil. Yazmamın içindeki yeşil tonu oldukça koyu. Bu nedenle bu rengi tercih ettim. İçindeki kırmızı, mor ve sarı tonlarda da iplerimi hazırladım. Mor ipim Altın Başak marka. Şöyle göstereyim hemen. 85 numara mor. Kırmızı ipim Altın Başak 328 numara kırmızı ve 50 numara hardal sarısı iplerim var. Benim kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlarsanız benim anlattığım sayılar tam denk düşer. Düzgün bir şekilde oyanızı kurarsınız. Geldik şöyle tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üstüne ipimi bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Minik bir trabzan ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Üzerine iki tane zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battının altından ipimi tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez doladım, geldim tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü. Yine iki zincir çekip sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5 tane yapacağım. Başlangıç için bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir kez doladım yine. Tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir kez doluyorum. Bu sefer sık iğnenin içinden girelim. Üçüncü trabzanım sık iğnenin üzerinde. Yine bir defa doladım.
Sonraki tığ battının altından yine bir defa doladım. Yine sonraki tığ battının altından toplam 5 tane trabzan ördüm. İkisi zincirimin altında, biri sık iğnemde, kalan ikisi yine zincirimin altında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Geldim. Şöyle ilk trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum. Üstüne 2 zincir çektim. Örneğimin tekrar düz yüzünü dönüyorum. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Birinci trabzanım, ikinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 7 tane yaptık. Burada üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 7 tane daha yapacağım. Bir defa doladım. 2, 2 çıktım. Yanına ikinci trabzanım, üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7. Üstüne 2 zincir çektim. Şöyle ipimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığ battıya geldim. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciden şu şekilde çiçek yuvamı yaptım. Yine 3 zincir çekelim. Bir defa doluyorum. Sonraki tığ battıya ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, yanına 3. Üstüne tekrar 2 zincir çekip sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Böyle devam ediyorum. Dediğim gibi 5 tane ara çimen, bir tane çiçek yuvası yaparak bu örneği tamamlayalım. Burada arkadaşlar hemen yanına bir tane daha çiçek yuvası yapacağım ben. Sonra 2 tane çiçek örelim. Hem sıklığını görün, hem dileyenler daha seyrek ya da daha sık nasıl severse ona göre başlasın. Hızlı bir şekilde yanına bir tane daha çiçek yuvası yapıp dönüyorum. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Çiçek yuvaları arasında sıklık bu şekilde oluyor. Hemen çiçeğimin yapımına geçmek istiyorum. Çiçeğimi yaparken mor ipimle başlayacağım. Önce ilmeğimi oluşturuyorum. Şöyle oyamın düz tarafını göstereyim. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Ters tarafta şu 5 zincir çekip bıraktığımız yuvadan sık iğne ile ipimizi tutturalım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim.
Hatta 3 değil de 4 çekelim, biraz daha belirgin olsun. 4 zincir çektim. Tutturdum yuvamdan birinci yuva. 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci, üçüncü, yine 4 zincir çektim. Dördüncü, 4 zincir çektim. Beşinci. Bu şekilde 5 tane ters taraftan başlayıp yaptık. Şimdi üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Hemen şurada 4 zincir çekip oluşturduğum ilk yuvadan sık iğne ile girdim. İpimi tutturdum. Şöyle oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir kez doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada her iki trabzanımın birden önünden şöyle zincirle trabzanların arasından ipimi tuttum, tığımın üstüne aldım. Tekrar trabzanlarımın altından geçtim. 2 oldu. 3 oldu. İpimi tığımın üstüne aldım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 defa trabzanların önünden geçip tığımızın ucuna ipimizi sardık. İpimi tutuyorum burada. Şöyle tığımı biraz biraz oynatarak tüm ilmeklerimin birden içinden geçtim. Sonra sardığım bölümü trabzanlarımın üzerine doğru şöyle uzattım, düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümledim. Tığımın ucuna ipimi 3 kez doladım. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Burada üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk 7 tane sık iğnemde şu alttaki düğümlediğim ipi de alıyorum arkadaşlar. Şuradan görünen ipi de alıyorum. O ipin de altından geçiyorum. 7 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonra hemen artık ipi daha fazla çekmiyorum aşağıya doğru. Sadece trabzandan 8, 9, 10'a tamamladım. 10 tane yaptık. 11.yi yine 4 zincirli yuvamdan yaptım. Şöyle oldu.
Yandaki yuvaya yine sık iğne ile geçtim. Bunu da anlatayım, sonrasını hızlı bir şekilde anlatacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yuvaya tekrar geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım yine. 1, 2, 2 çıktım. Burada iki trabzanımın önünden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane doladık. İpimi şöyle oynatarak hepsini birden içinden geçiriyorum. Trabzanımın üzerine düzelttim ipimi. Gevşek bir şekilde düğümledim. 3 defa tığımın ucuna ipimi sardım. Aynı yuvaya tekrar geldim. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk 7 tanesinde şu düğümlediğim ipimi de alıyorum. Sardığım bölümdeki 1, 2, ilk 7 sık iğnem ikisine birden 3, 4, 5, 6, 7, şurada kalan 3 taneyi sadece trabzandan yapıyorum. Son bir sık iğne de yuvadan yaptım. Şöyle oldu, göstereyim yaptığım kısmı. 2 tanesini yaptık. Şimdi ben 5 yuva yapmıştık. 3 kez daha bunu tekrarlayacağım. Videoda 3 kez daha tekrarlamaya gerek olmadığını düşünüyorum. 2 kere zaten yaptık. En son nasıl bitirdiğimi anlatmak için hızlı bir şekilde 3 taneyi tamamlayıp dönüyorum. Ben son çiçeğimin dalını da yaptım. En son bitirirken arkadaşlar yuvadan sık iğne ile tutturdum. Şu başlangıç ipimi arkaya doğru alıyorum. Yeşil yuvadan bir sık iğne daha yapıyorum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi kesiyorum burada. Şöyle göstereyim çiçeğimi. Bu örnek kendi yapısından dolayı zaten kalıp gibi bir oya. Düzeltiyoruz. Hemen hızlıca diğer çiçeğimi de yapacağım. Ütüleyip size son halini göstermek istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Benim verdiğim sayılara göre giderseniz aynı sonucu elde ederiz. Hiç o konuda bir endişeniz olmasın. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.